Merhaba arkadaşlar. Bu hafta farklı bir videoyla karşınızdayım. Uzun zamandır yapmadığım bir araştırma videosuyla. Ve video çok ilginç. Yani ben bu konuyu ilk gördüğümde hemen ele almak, hemen yapmak istedim. Çünkü daha önce ben karşılaşmadım bunu yapan kimseyle YouTube Türkiye'de. Ya bilmiyorum, var da olabilir ama ben karşılaşmadım en azından. Ee, ama konu için çok heyecanlıyım. Onun için hemen konuya geçelim. Vahşi doğa kampı deyince çoğunuzun aklına Amerikan filmlerindeki çadır, kocaman bir kamp ateşi ve marshmallow eşliğinde anlatılan korku hikayeleriyle süslenmiş, doğanın kalbinde heyecan ve macera dolu bir kamp ortamı gelebilir. Bugün size anlatacağım bu kamp türü yüzünden vahşi doğa kampı deyince artık aklınıza çok daha korkunç senaryolar gelecek. Aslında bu tam olarak haritada işaret edebileceğimiz bir kamp yeri değil. Vahşi doğa kampı, vahşi doğa terapisi olarak da isimlendiriliyor ve Amerika'da çeşitli yerlerde uygulanıyor. Adı ne kadar masum değil mi? Terapi. Fakat bu terapi sizin bildiklerinizden değil. Açık hava davranışsal sağlık hizmeti olarak da bilinen ve resmi bir terapi şekli olarak da kullanılan bu terapide davranış bozukluğu olan gençlerin enerji ve sıkıntılarını vahşi doğada atması amaçlanmıştı. Ayrıca buraya sadece davranış bozukluğu olan gençler değil, yasaklı madde dahil çeşitli bağımlılıkları olanlar veya ruh sağlığı bozuk gençler de alınıyordu. Amaç, gençlerin vahşi yaşamda karşılaşabileceği zorlukların üstesinden gelmeye çalışırken, kendi hayatlarında üstesinden gelemedikleri sorunların aslında ne kadar aşılabilir olduğunu onlara göstermekti. Burada amaç iyi görünse de, bu kamplara katılan gençlerin istenenin aksine ciddi sorunlar yaşadığı zamanla ortaya çıktı. iki bin yirmi iki yılında The Guardian isimli gazetede bununla ilgili bir haber yapıldı. Habere göre yıllardır psikolojik sıkıntılarla uğraşan ve çeşitli tedavilere cevap vermeyen on altı yaşındaki Rowan Bissett isimli kız çocuğu ailesi tarafından bu kampa gönderildi. Çöl iklimi olan Utah'ın bir kasabasında gündüzleri hava sıcaklığı otuz sekiz derecenin üstüne çıkıyor, geceleri ise dört derecenin altına iniyordu ve gençlerin bu hava koşullarında on beş kilometreden fazla yürüyüş yapmaya zorlandıkları ortaya çıktı. Aynı zamanda gençler aç bırakılıyor, kaldıkları süre olan üç ay boyunca duş almalarına da izin verilmiyordu. Bu yüzden onlarca genç bu kamptan dönünce ciddi enfeksiyon hastalıklarıyla boğuşmak zorunda kalmışlardı. Rowan daha önce bu kamplarla ilgili yapılan haberleri duymuştu ve bu yüzden de kampa gitmek istemiyordu. Ancak işler onun istediği gibi ilerlemedi.
Kampa neredeyse kaçırılarak gönderildiği ilk günden itibaren duyduğu hikayelerin birebir gerçeğini yaşadı. Protein olsun diye haftada iki kere ton balığı konservesi veriyorlardı. Onun dışında bitmeyen yürüyüşler, hastalıklar ve bayılmalar genç kızın peşini bırakmadı. Gece yarısı kaçmaması için uyku tulumlarının üstüne branda gerilip yanına beş litrelik su şişeleriyle destekleniyordu. Böylece birisi kalkmaya kalkışırsa ses herkesi uyandırıyordu. Bütün bunlar karşısında dayanamayan genç kız kendini kaşımaya ve bulduğu her şeyle bileklerine zarar vermeye başladı. Kamp yetkilileri durumu fark edince kızın bileğini kendi eline doğru ittirerek neredeyse kırılacak duruma kadar getirip kıza işkence etmeye başladılar. iki bin yirmi iki yılının Mart ayında yapılan bir araştırmaya göre bu kamplarda çalışanlardan sadece iki bin on sekiz iki bin yirmi bir yılları arasında on üç kişi istismar suçu sebebiyle tutuklandı. Bu da gençlerin bu kamplarda farklı şekillerde suistimal edildiği anlamına geliyordu. Ve maalesef Rowan da bu kızlardan biri olmuştu. Anlattığına göre yirmili yaşlardaki bir personel bir gün onu tuvalete kadar takip etmişti. Aslında bu adam son zamanlarda genç kızı sürekli tuvalete kadar takip edip gizlice gözetliyordu. Rowan o anları tam olarak şöyle anlatıyor. Bana baktı ve sonra bana sarkıntılık etti ve beni tehdit etti. Beni öldüreceğini ve kimsenin umrunda olmayacağımı söyledi. Beni öldürmezse bir daha asla eve gitmememi sağlayabileceğini söyledi. Personelin oldukça yaygın bir tehdidiydi. Bir daha asla eve gitmememi sağlayabileceklerini söylemek. Diğer personeller bu sarkıntılık durumunu fark ettiğinde adamı işten çıkardılar. Fakat bu gerçek bir çözüm değildi. Çünkü ismi gizlenen bu kişi başka bir kampta işe girip çalışmaya devam etti. Sonraki yıllarda bu olay araştırılmak istendiğinde kamp yöneticileri olayı tamamen reddetti ve böyle bir şiddet kaydının bulunmadığını söyleyerek kızı yalancı çıkardılar. Tabii ki. Kampta yapılan işkencelerden bir diğeri ise daha manevi ve içler acısıydı. Gençlere ailelerine gönderilmek üzere bir mektup yazdırıyorlardı. Sözde bu mektuplar aileleriyle aralarındaki bağları güçlendirmek amacıyla yazılıyordu ve gençlerin travmalarını tüm detaylarıyla aktarması isteniyordu. Gençler bu mektubu yazdıktan sonra ise mektuplar toplu bir şekilde herkesin içinde isim ve soy isimleriyle birlikte okunuyor ve gençler travmalarıyla birlikte tüm çıplaklığıyla herkesle yüzleşmek zorunda bırakılıyordu.
Rowan ise bu işten en büyük yara alanlardan biri. Çünkü yapılan bu tırnak içinde terapiler sonrasında psikoloji alanında hiçbir akademik başarısı, çalışması olmayan insanlar tarafından e, dile getiremeyeceğim ama ekrana yazdığım şu kelimenin tanısını aldığını söyledi. Rowan sonraları bu tanıyı başına gelen en kötü şey olarak tanımlamıştı. Çünkü kızın gerçekte böyle bir eğilimi aslında yoktu. Bunların yanında bu kampların varlığı ile ilgili aslında çok fazla prosedürel sıkıntı da var. Bunların detaylarını verip sıkmayacağım. Ancak bu kampların hepsi devlet kontrolünden uzak, denetlenmeyen ve tamamen vicdanlara bırakılmış, yani şahısların vicdanına bırakılmış yerler olduğunu da ayrıyeten belirtmek istiyorum. İnsanlar çocukları bu kamplarda terapi görsün diye yirmi elli bin dolar gibi deli paralar ödüyorlar. Karşılığında ise aldıkları daha ciddi psikolojik sorunlarla yüzleşen çocuklar oluyor aslında. Şunu da söylemekte fayda var. Bu kampların kuruluşu yeni değil. bin dokuz yüz kırklı yılların İngiltere'sine kadar dayanıyor. İlk kullanılış amaçları da aslında askeri. Yani bildiğiniz asker eğitmek için kullanılan yöntemler günümüze kadar evrilip Amerikan kültürüyle yoğrulmuş, denetimsizlik sosuyla da ücreti karşılığında bu insanlara sunulmuş. Colorado'da on iki haftalık bir başka kamp programına katılan on yedi yaşındaki başka bir genç kız da şunları anlatıyor. Kampta temiz su bulamıyorlardı. Bunun yerine ineklerin de temizliği ve içmesi için kullanılan büyük bir yalaktaki suyu içme suyu olarak kullanıyorlardı. Arıtmak için de içine zararsız birkaç kimyasal karıştırıyorlardı. Gençler bazen inek dışkılarının bu suyun içinde yüzdüğünü bile görüyorlardı. Bugünlerden birinde genç kız sudan mikrop kaptı ve kusmaya başladı. Beş günlük kusmanın yanı sıra kabızlık da yaşıyordu. Kamp görevlilerinin kıza zorla müsil içirdikleri gece genç kız sıkıca sarıldıkları yataktan çıkamadığı için tüm dışkısını kendi üstüne yaptı. Görevlilerden ışık ve yardım istediğinde ise aldığı tek karşılık alay edilmek oldu. Kamp ışığını hak etmediği için genç kız karanlıkta ağlayarak kendini temizlemek zorunda kaldı. Gerçekten insanlık dışı ve iğrenç. iki bin sekizde yapılan bir araştırmada on dört yaşında bir çocuğun Utah çölünde yürüyüş esnasında kaybolmasının ardından saatlerce aranıp sonunda sıcaktan kalp krizi geçirmiş bir şekilde cansız bedeninin bulunduğu ortaya çıktı.
Üstelik araştırmaya göre tek ölüm bu değil. seksenlerden bu yana bu kamplarda çocuklar ölmeye devam ediyor. Özellikle seksenler diyorum çünkü bu yıllardan sonra ünlü olmaya başlamış bu kamplar. Bu konuyu araştırırken Netflix'in bununla ilgili bir belgesel film yaptığını da gördüm. Konu ilginizi çekiyorsa Cehennem Kampı isimli bu belgeseli de izleyebilirsiniz. Belgeselde seksenli yıllarda gençlerin çok fazla yasaklı madde ve suça düşkünlüğü dolayısıyla popüler hale gelen bu kamplardan bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Steve Cartisano tarafından kurulmuş olan Challenger Vakfı üzerinde duruluyor ve bu kamp onlarcasından sadece biri. Aslında bu kampların seksenlerde popülerleşmesi de rastlantı değil. Çünkü hippilik akımının güçlenmesiyle birlikte, Amerika'da yaygınlaşmasıyla birlikte gençlerin maalesef yasaklı madde kullanımı ve suça yönelimleri daha fazla artıyor. Bu yüzden de aileler bu çözümlere yönelmeye başlıyorlar. Göreceksiniz ki bu kampların mağduru olan gençler sanıldığından çok daha fazla ve anlatılanlar endişe verici. Üstelik mağdurları arasında dünyaca ünlü isim Paris Hilton bile var. Kendisi on yedi yaşındayken bu terapilere gönderildiğini ve nasıl mağdur edildiğini detaylarıyla birlikte iki bin yirmi bir yılında anlatmış. Maalesef bu kadar ünlü ve zengin ailelerin bile başvurduğu bir yöntem vahşi doğa terapi kampı. Peki bu kamplar neden hala kullanılıyor ve aileler çocuklarını niye hala buraya gönderiyorlar? Cevabı çok basit. Tüm aileler çocuklarının potansiyel bir suçlu olduğunu ve ne denerlerse denesinler iyileşmediklerini düşünüyorlar. Ve kısacası çocuklarının sorumluluklarını bu acımasız insanların ellerine bırakıyorlar. Üstelik çocuklar bu kamplara gecenin bir yarısı evinden kaçırılarak götürülüyor. Yani sonraki hayatlarında ailelerine nasıl güveneceklerini merak ediyorum ben açıkçası. Yani ailelerin de ne düşünerek bu kaçırılma olayını, mizansenini devreye soktuklarını merak ediyorum. Yöntemin çok şikayetçisi olmasına rağmen destekçileri de var bu arada. Herkes yüzde yüz şikayetçi değil. Çok işe yaradığını iddia edenler de mevcut. Fakat bu kadar travmatik bir şeyin savunulacak bir tarafı olduğunu hiç düşünmüyorum. Tabii ki ben bu videoda tüm kamplar ve haklarındaki iddialar hakkında konuşamam. Tek bir kamp için bile bir buçuk saatlik bir belgesel yapılmış. Takdir edersiniz ki hepsi hakkında konuşmak mümkün değil. Fakat internette farklı kamplara ait çeşitli haberleri siz de bulabilirsiniz. Hatta dahası var. Farklı kampların reklamlarını da görebilirsiniz. Yani günümüzde bile hala reklamı yapılan kamplar var.
Ayrıca fazlasıyla aile dostu olduklarını iddia ediyorlar. Fazlasıyla güvenilir olduklarını iddia ediyorlar. Tabii ben kararı size bırakıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Her türlü istismarı içeren bu tarz kampların varlığı sizce etkili bir yöntem olabilir mi? Yoksa saçmalık ve vahşetten mi ibaret? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.